Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size A Y T matematik konularından logaritmik ve üstel fonksiyonlar, üstel ve logaritmik fonksiyonlar konusuyla alakalı soru çözümleri yapacağım. sekizinci soruda kalmıştık. İfadesinin tanımlı olabilmesi için x kaç farklı tam sayı değeri alır diyor ilk sorumuz. Burada bu fonksiyonun, bu ifadenin tanımlı olabilmesi için karekök içerisinin büyük eşit sıfır olması lazım ilk başta. Yani üç eksi logaritma x büyük eşit sıfır diyoruz. Burada logaritma eksi logaritma x'i sağ tarafa geçirirsek eşittir üçtür. Buradan da e, üstel fonksiyona çevirirsek logaritmik fonksiyonu x küçük eşit üç, on üzeri üç olacaktır. Buradan da x küçük eşit yüz deriz. Bir de logaritma tanımı gereği bu x'in e, logaritma x ifadesinde x'in x büyüktür sıfır olması lazım. Öyleyse bu iki eşitsizliği birleştirecek olursak sıfır küçüktür x, o da küçüktür. E, on üzeri üç bindi. yüz yazmışız. Burada bin diyoruz. Öyleyse x'in alacağı tam sayı değerleri e, toplamda bin tanedir. D seçeneğini işaretliyoruz. dokuzuncu soruya geçecek olursak eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diyor. Burada logaritma e, ifadelerini tek tek eşitini bulalım. Logaritma yüz tabanında e, sıfır virgül yüzde biri yüz üzeri yüz üzeri eksi iki şeklinde, eksi pardon eksi bir şeklinde, yüz üzeri eksi bir şeklinde yazarız. E, bu da eşittir eksi birdir deriz. Aynı şekilde logaritma e, karekök e'yi, logaritma karekök e'yi e üzeri bir bölü iki şeklinde yazalım. Sonra e kare, burada e kare olsun. Bunu logaritma e tabanında, yani bu iki bölü iki bölü bir bölü ikiye eşittir. Bu da iki bölü bir çarpı iki bölü birden bu da eşittir dörttür. Diğerine paydadaki ifadeye bakacak olursak logaritma yine karekök ikiyi iki üzeri bir bölü iki şeklinde yazalım. Ee, üstte de iki küp kök, yani bunu da iki üzeri bir bölü üç şeklinde yazarız. Buradan bir bölü üç bölü bir bölü iki olacaktır burası. bir bölü üçü aynen yazıyoruz. iki bölü biri de ters çeviriyoruz. Bunun eşiti de iki bölü üçtür diyoruz. Bunları yerine yazacak olursak eşitlikte eksi bir artı dört bölü iki bölü üç artı x eşittir logaritma sıfır virgül iki tabanında beş deriz. Buradan e, burası üç olacak pay kısmımız. Payda da payda eşitleyecek olursak iki artı üç x bölü üç olacak. Yine logaritma sıfır iki tabanında beşe eşittir diyoruz.
Buradaki işlemde şu pay, paydadaki üç buraya çarpı olarak geçecek. dokuz bölü iki artı üç x eşittir logaritma sıfır virgül iki tabanında beş. Burada e, ters çevirecek olursak logaritma beş tabanında sıfır virgül iki yaptığımız zaman burası da ters çevirecek. Yani iki artı üç x bölü dokuz eşittir logaritma beş tabanında e, sıfır virgül ikide beş üzeri eksi bire eşittir. Yani bir bölü beştir sıfır virgül iki. beş üzeri eksi birdir. Öyleyse şuradan devam edelim. Şöyle. E, burası eksi bire eşit. Yani şunu de deriz. iki artı üç x bölü dokuz eşittir eksi bir. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki, e, iki artı üç x eşittir eksi dokuz. üç x eşittir e, iki bu tarafa eksi olarak geçer, eksi on bir. X eşittir eksi on bir bölü üç olarak x'i buluruz. Onu da hangi seçenek bakalım, A seçeneğinde görüyoruz. onuncu sorudayız. Fx eşittir iki logaritma m tabanında x eksi bir ve gx eşittir x kare eksi üç x fonksiyonlarının grafikleri fx eşittir g üç olduğuna göre m kaçtır diyor. Ee, bu ifade fonksiyonların grafikleri buysa eğer bunu şöyle diyebiliriz. F üç, F üç eşittir G üçtür. G üçtür deriz. Buradan F üç eşittir. E, G üçü de x gördüğüm yere üç yazdığım zaman üçün karesi eksi üç çarpı üç. Burada F üçü e, sıfır olarak bulurum. Şimdi fx fonksiyonunda x'i gördüğüm yere üç yazdığım zaman iki çarpı logaritma e, m tabanında üç eksi bir eşittir sıfırdır. Burada e, logaritma m tabanında üç eşittir eksi bir bu tarafa e, artı bir olarak geçecek. Bölde bir, iki de bölü olarak geçtiği zaman bir bölü ikiye eşittir deriz. Buradan da e, üstel fonksiyona çevirdiğimiz zaman üç eşittir m üzeri m üzeri bir bölü iki olacaktır. Her iki tarafın karesini aldığımız zaman dokuz eşittir m olarak buluruz. Bunu da E seçeneğinde görmekteyiz. on birinci soruda Richter ölçeğinde depremin şiddeti M, deprem sırasında açığa çıkan enerji E ve E sıfır eşittir on üzeri dört virgül dört joule olmak üzere biçiminde modellenmiştir. Buna göre altı virgül sekiz şiddetindeki bir depremde açığa çıkan enerji kaç joule'dür diyor. E buradaki verilenleri bu e, modelde yerine yazalım. M yerine altı virgül sekiz yazacağız. Eşittir iki bölü üç çarpı logaritma e, on tabanında E bölü E sıfırı da on üzeri dört virgül dört olarak yazalım. Burada sadeleştirme yapacak olursak şu altı virgül sekiz üç virgül dört olur ikiye bölündüğünde iki ikiye bölündü birdir. Yine içler dışlar, dışlar çarpımı yaptığımız zaman üç ile üç virgül dördü çarptığımız zaman on virgül iki edecektir. Eşittir. E, logaritma E bölü on üzeri dört virgül dört olacak. Buradan e, aynı tabanda logaritma özelliği kullanacak olursak aynı tabanda E bölü on üzeri dört virgül dördü e, fark olarak yazarız. Yani on virgül iki eşittir e, logaritma E eksi logaritma on üzeri dört virgül dört şeklinde yazdığımız zaman bu logaritma on üzeri dört virgül dört on tabanında olduğu için burası dört virgül dört eşit. Bu tarafa artı olarak geçecektir. Ee, burası on virgül ikiye dört virgül dört eklediğimiz zaman on dört virgül altı eşittir logaritma E olacak. Bunu da üstel fonksiyon şeklinde yazacak olursak E eşittir on üzeri, taban on çünkü on üzeri on dört virgül altı olarak buluruz. Bunu da E seçeneğinde görmekteyiz. on ikinci sorudayız. Her xg reel sayısı için eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre logaritma iki tabanında üç ifadesinin x türünden eşiti, x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada iki üzeri x eksi üç ile iki üzeri x artı üç iki kare farkıdır. Bunu iki kare farkını da şu şekilde yazabiliriz. iki üzeri x'in karesi e, eksi üçün ikincini, ikinci ifade üçtü. üçün e, karesi de dokuz. Bu şekilde yazarız. Eksi. Burayı da iki üzeri x çarpı ikinin küpü şeklinde yazarsak eşittir sıfır. Ee, burada düzenlemeye gidecek olursak iki üzeri x'in karesi eksi dokuz eksi sekiz çarpı iki üzeri x eşittir sıfır. Burada iki üzeri x eşittir a diyerek değişken değiştirme yapalım. Ee, böyle dediğimiz zaman a kare eksi sekiz a eksi dokuz eşittir sıfır olacak. Burada çarpanlarına ayırdığımız zaman a a eksi dokuz artı bir. Buradan a bir eşittir dokuz, a iki eşittir eksi bir gelecek. Şimdi neye a demiştik? E, iki üzeri x eşittir dokuz e, veya diğer kökümüz iki üzeri x eşittir eksi bir olacak. iki üzeri x hiçbir zaman eksi bir olamaz. Onun için bu kökü e, alamayız. Şimdi iki üzeri x eşittir dokuz ise her iki tarafın logaritmasını aldığımız zaman iki tabanında logaritma alalım. iki üzeri x eşittir logaritma iki tabanında e, üçün karesi deriz. dokuza da üçün karesi şeklinde yazdığımız zaman buradan x eşittir e, iki logaritma iki tabanında üç olacaktır. Buradan Bizden istenen logaritma iki tabanında üçtü. iki bu tarafa bölü olarak geçecek. Logaritma iki tabanında üç eşittir x bölü iki olarak buluruz. Bunu da D seçeneğinde görmekteyiz. on üçüncü sorudayız. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ee, burada logaritma e, pay kısmındaki logaritma iki tabanında toplam durumunda ise çarpı şeklinde yazabiliyorduk. Logaritma iki tabanında e, sinüs on beş çarpı kosinüs on beş şeklinde. E, paydada da paydada da logaritma kırk beşin bir bölü karekök iki olduğunu karekök iki üzeri eksi bir şeklinde yazarız burayı. Logaritma iki tabanında karekök iki üzeri eksi bir. bir bölü karekök ikiyi bu şekilde yazdık. Çarpı logaritma sinüs otuzu da bir bölü iki olarak biliyoruz. Onu da e, yine iki tabanında iki üzeri eksi bir şeklinde yazarız. Hatta e, şu kısmı şu kısmı logaritma iki tabanında karekök iki eksi biri e, logaritma iki tabanında iki üzeri eksi bir bölü iki şeklinde yazarız. Çünkü e, karekök iki bir bölü ikidir. Eksi bir ile çarptığın zaman e, bu edecektir. Şimdi aynen devam edelim. Burada logaritma, şu parantezi kapatıyorum. Logaritma iki tabanında burada e, sinüs on beş kosinüs on beş. Eğer burada önünde iki çarpanı olsaydı e, bir bölü iki çarpı iki diyelim. iki çarpanı olsaydı iki sinüs on beş kosinüs on beş. iki sinüs on beş çarpı kosinüs on beş olurdu. Bu da sinüs otuza eşit şu kısım. Yani iki sinüs on beş, iki sinüs on beş ile kosinüs on beş e, sinüs otuza yani sinüs iki çarpı on beşe eşit e, diyoruz. Buradan da şu ifade logaritma iki tabanında iki üzeri eksi bir bölü iki eksi bir bölü ikidir çarpı burası da eksi birdir. Şuradan devam edelim. Şu kısım sanırım tam okunmamış. Buradan devam ediyoruz. Burası pay kısmını logaritma iki tabanında e, şurası sinüs otuz ise eğer sinüs otuz ise bir bölü iki iki üzeri eksi bir. Yine sinüs otuz bir bölü iki olduğu için onu da eksi bir olarak yazdık. Eşittir. E, payda kısmını da eksi bir bölü iki ile birin çarpımı bir bölü ikidir. Eşittir diyoruz. Devam ediyoruz. Burada da logaritma iki tabanında e, iki üzeri eksi iki bölü bir bölü iki olacak. Bu kısmın e, eksi ikiye eşit olduğu, paydada da bir bölü iki var. E, buranın sonucunun da eksi iki bölü bir çarpı iki bölü birden eşittir eksi dört olarak buluruz. O da E seçeneğinde görülmekte.
on dördüncü sorudayız. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Ee, burada logaritma üç tabanında beş eşittir a ise bunu ters çevirelim. Logaritma beş tabanında üç eşittir bir bölü a'dır deriz. Bunu kullanacağız. E bunu da ters çevirecek olursak, yani logaritma bir bölü beş tabanında logaritma beş tabanında yazdığımız zaman logaritma beş tabanında yirmi beş bölü dokuz, dokuz bölü yirmi beş şeklinde yazılır. E, bunu da aynı tabanda bölü durumundaysa çıkarma fark durumunda yazabiliriz. Logaritma beş tabanında dokuz eksi logaritma beş tabanında yirmi beş şeklinde. Buradan eşittir deyip devam edelim. Logaritma beş tabanında üçün karesi eksi logaritma beş tabanında beşin karesidir. Şu e, iki öne çarpı olarak düşecek. iki çarpı logaritma beş tabanında üç eksi e, bu da iki olacak. E, burası iki çarpı logaritma beş tabanında üç bir bölü a'ya eşitti. bir bölü a eksi ikidir. E, buradan da payda eşit dediğimiz zaman iki eksi iki a bölü e, a olarak pardon a olarak buluruz. Onu da C seçeneğinde görmekteyiz. Bu videodaki son sorumuz. Denkleminin kökleri, bu denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir çarpı x iki değeri nedir diyor. E, kaçtır diye soruyor. Şimdi burada da yine değişken değiştirme yapalım. iki çarpı ln x eşittir a dersek eğer e, a kare eksi iki a eksi beş eşittir sıfır olacaktır. E, bunun çarpanlara ayrılmadığını görüyoruz. E, öyleyse diskriminanttan köklerini bulalım. Diskriminant b kare eksi dört a çarpı c idi. Buradan b karemiz eksi ikinin karesi dört eksi dört çarpı bir çarpı eksi beş. Burada deltayı yirmi dört olarak buluruz. Şimdi köklere bakacak olursak şuradan a bir eşittir eksi b eksi kök delta bölü iki a formülünden a biri eksi b ikidir. Eksi eksi ikiden ikidir. iki eksi e, kök delta kök yirmi dört bölü iki. Buradan a biri iki eksi kök yirmi dört iki kök altı olarak e, yazılır. O da ikiye eşit. iki ile sadeleştirme yaparsak payı ve paydayı a biri bir eksi kök altı olarak buluruz. a iki de bunun eşleniği olan bir artı kök altıdır. a bir ve a ikiyi bulduktan sonra Biz neye a demiştik? iki ln x eşittir bir artı kök altı ya a dedik ya da iki ln x eşittir bir eksi kök altıya a demiştik. Şimdi buradan ln x bir, birinci kökümüz bir artı kök altı bölü iki olur. Buradan da ln x ikiye bir eksi kök altı bölü iki olacaktır. Şimdi bu ikisini toplayacak olursak yani ln x bir artı ln x iki eşittir bir artı kök altı bölü iki artı bir eksi kök altı bölü iki dersek kök altılar birbirini götürür. Artı eksi olduğu için iki bölü iki olur. Yani ln x bir artı ln e, şurası görünmemiş, ln x iki eşittir iki bölü ikiden o da bire eşittir. Şimdi ln x bir ln x iki bire eşitse biz bunu e, çarpı şeklindeki e, toplam durumunda hiç çarpı durumunda aynı kök tabanda ln x bir çarpı x iki eşittir bir deriz. E, burada logaritma e tabanında x bir çarpı x iki. Üstel fonksiyona çevirdiğimiz zaman x bir çarpı x iki eşittir e üzeri bir olacaktır. Zaten bizden istenen e, x bir çarpı x iki idi. Yani x bir çarpı x iki eşittir e olarak buluruz. Onu da E seçeneğinde şöyle görünsün. E seçeneğinde E olarak görüyoruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum videomu. Beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu, kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.